Hastamız toplumda 12 parmak bağırsağı olarak bilinen duodenum tümörü nedeniyle polikliniğimize başvurdu. Poliklinikte biz hastamızın eski tetkikleriyle yeni tetkiklerini hepsini değerlendirdik. Gastroenteroloji ile tekrar kitlenin lokalizasyonunu belirlemek için endoskopimizi yaptık. Radyoloji ile yayılım olup olmayacağı açısından görüntülerimizi tekrar isteyip değerlendirdik. Bu değerlendirmelerimiz sonucunda cerrahi onkoloji ve gastroenteroloji cerrahi ile tartışarak hastaya operasyon kararı verdik. Hastamızın midesinin yaklaşık 3'te 2 bölümünü alarak bütün tümörün yayılabilecek lenf nodu alanları da tamamen temizlendi. Hastamız bugün şifa ile taburcu edeceğiz. Tümör toplumda maalesef yaygın olarak gözükmekte ve sayısı gün geçtikçe arttığını görmekteyiz. Bizler de Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi Kliniği olarak bu tarz ameliyatlarımızı artık Urfa'da yapıyoruz ve hastalarımızın il dışına gidip ameliyat olmaları gerekmemektedir. Bizler burada onlar için varız, hastalarımız için varız. Onların ameliyatları için de elimizden geleni yapacağımızı buradan halkımıza bildiriyoruz.